Haber bültenlerini dinliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gerek T R T, T R T Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun kanallarından, gerekse sair özel televizyon kanallarından haberleri dinliyorsunuz. Allah aşkına bir insan olarak, bir Müslüman olarak tarafsız, kimseye bağlanmadan, kimseye bağımlı olmadan dinliyorsunuz, dinleyiniz. O haberlerin içerisinde hiçbir tanesi sizi memnun ve mutlu ediyor mu? Etmiyor. Korkunç. Böyle insan olarak, Müslüman olarak dinliyoruz. Aman ya Rabbi, işte falan bakan falan bankayı üç yüz milyar dolandırdı. Falan teşkilat falan kişiden falan aracılığıyla şu kadar yedi, yedirdi. Yolsuzluk, usulsüzlük, hırsızlık, dolandırıcılık. Her akşam bunları türlü kanallardan dinliyor, işitiyor ve insan olduğumuzdan utanıyoruz. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Bütün bunlar insanımızın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yetmiş seneden beri yetişen, yetişmekte olan nesillerimizin, insanlarımızın bozulduğunu, çürüdüğünü, kokuştuğunu resmen gösteriyor mu, göstermiyor mu? Gösteriyor. Korkunç haberlerdir bunlar. İnsan dediğimiz varlığın bozulduğunu gösteriyor. E peki bozulma nereden başlıyor? Demin dediğim insanın esas merkezi neresiydi? Kalp. Kalpte ne olması lazımdı? İman. Demek ki evvela iman bozuldu, sonra insan bozuldu. İnsan bo- iman bozulunca insan bozuldu. İnsan bozulunca çevre bozuldu. Yani böyle birbirine bağlı. Müslüman böyle düşünmesi lazım. Biz Kur'an'ın değerlendirmesini, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimizin değerlendirmesini ben size buradan aktarıyorum. Böyle düşünmek zorunda. Önümüzde Kur'an-ı Kerim var.